Şimdi çocuğu Kayseri'de şeye getirdik, parka getirdik. Tekrardan Kayseri'ye dönüş yaptık. Şu kaykayı görüyor musunuz? Bir de bu da büyük. Çocuğu getirdik ama ben de kayacağım. Nasılmış bir bakalım. Bak. Baksana ya ne kadar büyük. Gel de bunda kayma.
Ben bu parkuru yapayım.
Şöyle yan yan bas. Tamam hadi bu parkuru geçelim.
Bu parkuru geçmemiz lazım. Bu parkur çok zor.
Evet. Sıraya bak. Biz çocukları getirdik. Bahaneli herkes büyükmüş maşallah burada. <laughs> Büyükler de buraya gelmiş hepsi de. <laughs> Harika Buğra.
Harika güzel.
Değil mi?
Bir hava veriyor. Haydi.
Ne çabuk bitti. <laughs> Güzelmiş ama ha. Ya Allah! Ay! Allahu Ekber! <laughs> Mükemmel ya. <laughs> Lan o yapmıyor, gelmiyor. O bir değil de Orhan ben.
Yozgatlı Neymar.
Benim böyle bir golüm vardı.
<laughs> Ayağından çok az açarsan alırlar. <laughs> Bir paket denemesi girmedi. <laughs>